Merhaba arkadaşlar. Bugün ibretlik bir incel incelemesiyle birlikteyiz. İnsel ne demek? Önce ondan başlayayım. Aslında İngilizce iki kelimenin kısaltılıp birleştirilmiş hali. Türkçe'ye gönülsüz bakirler olarak çevirebiliriz. Bu insanlar hayatlarında genellikle kadınlarla hiç birlikte olmamış oluyor. Aslında bir birliktelik yaşamak istiyorlar ancak bunu beceremiyorlar. Bundan dolayı da içlerinde bir kadın nefreti doğuyor. Kadınların yanlış erkekleri seçtiğini söylüyorlar. Genellikle argümanları ben işimde gücümde bir adamım, gayet normal bir hayatım var ve doğal olarak bir kadınla birlikte olmak istiyorum. Ancak kadınlar gidiyorlar, katil, serseri, maganda tipli erkeklerle birlikte olmayı tercih ediyorlar. Bunu da genelde kadınların yetersizliklerine bağlıyorlar. Bu konuyla alakalı en radikal fikir de Black Pill akımı. Şimdi geçen tam anlamıyla kendine de incel diyen bir arkadaş Twitter'a şöyle bir video bırakmış. İsterseniz onu bir inceleyelim. Adamın dertlerine bakalım. Sonra incelememize devam edeceğiz.
İnseller Black Pill üzerine kısa bir video çekiyorum. Ben bir inselim. Benim eğitim durumum iyi. Yazları çalışıyorum. Kendimi sürekli geliştiriyorum. Geliştirmeye gayret ediyorum. Gitar çalıyorum. Seyahat ediyorum. Çeşitli alanlarda aşçılık, barista, bunun gibi alanlarda tecrübeliyim. İş geçmişim de var. Ekmeğimi çıkartıyorum. Kendi paramı kazanıyorum. Topluma her şekilde faydası dokunacak bir kendime has tarzım, stilim var. Peki bir eksiğim var. Hiçbir kadınla beraber olmadım. Hayatım boyunca bir kızın elini tutmadım. 26 yaşındayım. Sorun boyumun ve tipimin iyi olmaması. 1.73 boyundayım. Tipim yok, yakışıklı değilim. Yakışıklı değilsen veya uzun boylu değilsen hiçbir şekilde kadınlarla bir ilişkin olamaz. Senin yaşamın biter. Kadınlar şunu der. Senin ilişki kurmaya veya birliktelik yaşamana ihtiyacın yok. Yalnız başına da mutlu olabilirsin. Bunu diyenler hayatları boyunca asla reddedilmemişler. Asla sap kalmamışlar. Kadınların sizi anlamasını beklemeyin. Çünkü onlar eğer insel olsalardı kendilerini kurşun atarlar. Kendi canlarını alırlardı. İnsel erkek olmanın ne demek olduğunu hiç kimse bilemez. Şey boy ve tipten ibaret. Boy yoksa hayat yok, tipin yoksa yaşam yok. Biz kendimiz seçmedik. Tipimizi özgür irademizle seçmedik. Durum bundan ibaret. Keşke yakışıklı olsaydık, uzun boylu olsaydık.
Evet, söylediğim her şey birebir videoda da var zaten. Adam 26 yaşında ve bir kadının elini bile tutmadığından bahsediyor. Bence bu büyük bir yıkım bu arada bir erkek için. 26 yaşına kadar isteyip de hiçbir şekilde bir kadınla birlikte olamamak ve böyle giderse olamayacak da olmak. Sonrasında bir incel olduğunu kabullenmek gerçekten ağır bir psikoloji. Genel olarak söylediği şeyler benim boyum kısa, tipim yok, bu yüzden kadınlar bana bakmıyor. Hayatın birçok alanında kendimi geliştirmeye çalışıyorum. Ancak kadınlar başka erkeklerle birlikte olmayı tercih ediyorlar. Tercih edilebilmem için de boyumun uzun olması, yakışıklı olmam gerekiyor. Buna gerçekten çok fazla kafayı takmış. Ben arkadaşın Twitter hesabında birazcık gezindim ve kafasını anlamaya çalıştım. Ve gezdikçe de şunu gördüm. Arkadaş öncelikle boy konusuna inanılmaz derecede kafayı takmış.
İkinci olarak da kadınlardan ciddi manada nefret ediyor. Tam bir inselin olması gerektiği gibi. Birkaç tane tweetini sizlere okumak istiyorum. Sevgili yapabilmek için 1.88 boy ve yakışıklı olmak gerekiyor bu ülkede. Böyle çarkın bütün dişlilerini tek tek bilmem ne yapayım arkadaş. Afganistan övdüğü bir tweet'i var. O gerçekten enteresan. Afganistan'da insel yok çünkü kadın hakları yok. Bu arada kadını sansürlemiş. Feminizm bataklığına laiklik özgür kadın saçmalığıyla insanların beyni yıkanmamış. Bu ülkelerin sayısı artsın darısı ülkemizin başına. Videoda da Afganistan'da sadece normal bir şekilde yürümeye çalışan bir kadın var ve kadının duyduğu bu rahatsızlıktan bayağı hoşnut olmuş. Afganistan'da insel olmadığını söylüyor. Çünkü kadın yok. Bu tweet gerçekten enteresandı. Birisi şöyle yazmış. T'ye uğrayan kadınlarla dalga geçen adamla da geçmeyeceksek niye var bu site? O da şöyle yanıt vermiş. Ben dahil inselleri siz bu hale getirdiniz. İnselliğimizi dile getirdik diye iğrenç ithamlarda bulundunuz. Ben hiçbir kadınla dalga geçmezdim. Yine kadını sansürlemiş. Maske takıp Black Pill videosu çektim diye fotoğraflarımı ifşalayıp linç ettiniz. Tabii ki dalga geçeceğiz. Az bile yapıyoruz. Sosyal medyadaki linçleri de kaldıramıyor arkadaş. Yapacak bir şey yok. Burası böyle bir camia. Yani sen insel olduğun için değil, sen herhangi bir şey söylediğin için de linç edilebilirsin burada. Ama T'ye uğrayan bir kadınla dalga geçilmesini onaylamak gerçekten korkunç bir zihniyet. Zaten arkadaş da diğer tweetlerinde kadın nefretini ve kadınların yetersizliklerini tırnak içerisinde pek çok şekilde belirtmiş. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. İnsellik dediğiniz olayın ciddi manada toplumsal bir probleme yol açması hiç de zor değil. Çünkü bu insanların psikolojisi zaten tweetlerden de anlayacağınız üzere gün geçtikçe bozuluyor. Hayattaki en önemli unsurlardan bence ilk 5'e girebilecek bir şey. Özellikle erişkin çağını atlattıktan sonra cinsellik diyebiliriz arkadaşlar. Herkes bir şekilde ulaşmaya çalışıyor. Dünyadaki en büyük sektörlerden bir tanesi ve bu adamlar buna ulaşamıyor. Bundan dolayı inanılmaz bir nefretle doluyorlar. Nefretlerini de kendi yetersizliklerine kusamayacakları için, çünkü o tarz bir özgüvenleri yok. O tarz bir özgüvenleri olsaydı zaten insel olmazlardı. Gidip bunu kadınlara kusmayı tercih ediyorlar. Yani şunu demiyorlar: ben yeterli sosyal ortama girdim mi? Acaba insanlarla iletişimim daha iyi mi olmalıydı? Tamam boyum kısa ama ben kendimi şu alanlarda geliştirdim mi? Tipsiz olduğumu düşünüyorum. Peki ben en azından bakımlı olmak için çaba gösterdim mi? Ya da tipsizlik ne demek ki? Mesela bir insanın ruhunu, karakterini beğendiğin zaman karşıdaki insan sana çirkin falan gelmez. Sadece ilk intibada bir sıkıntı yaşarsın ama onu atlattıktan sonra yine birileriyle sevgili olabilirsin ya da farklı ilişkilerde bulunabilirsin. Ama durun, inseller böyle şeyler söylemezler. İnseller kendi yetersizliklerini kabullenebilecek özgüvenleri olmadığı için suçu başkasına atarlar. Kadınlar yetersiz derler. Evet, kadınlar zaten mükemmel seçimi yapacak diye bir durum yok. Dünyayı bu kadar statik algılamak çok saçma. Yani 2 kere 2 her zaman 4 olmuyor. Bu matematik işlemi değil. Kadınlar her zaman zeki, eğitimli, kendini geliştirmeye çalışan insanı seçecek gibi bir mantık olsaydı o zaman hayattaki birçok olasılığın da anlamı kalmazdı. Dünya böyle işlemiyor. Bunun farkına varmak lazım önce. Ve şunu bilmek lazım. Bu tarz sevgili ilişkilerinde tip, boy dediğimiz Şeyler gerçekten de o kadar önemli değil. Şu konuda polyannacılık oynamayacağım, yalan da söylemeyeceğim. Kesinlikle bir erkeğin yakışıklı olması, uzun boylu olması, herkesin de kabul edebileceği gibi insanda daha iyi bir intiba yaratır. Ama iletişim tabii ki bununla sınırlı değildir. Gayet kısa boylu ancak güzel ilişkiler yaşamış, sosyal ortamlara girmiş, bir sürü de kızla konuşmayı becermiş insanlar var dünyada. Ve bu insanlar öyle aman aman yakışıklı tipler de değiller. Peki anlattığınız gibi ise bu çocukların da yalnız olması gerekmez mi? Her kısa boylunun insel olması falan gerekmez mi? Demek ki durum böyle değil. Demek ki kadınlar yalnızca karşı tarafta acaba boyu kısa mı ya da acaba mükemmel yakışıklı mı gibi kriterlere bakmıyor. Sizin sıkıntınız dünyayı bu kadar matematiksel algılamak. Benim boyum kısa, o zaman ben hiçbir kadınla birlikte olamam. Zaten bu kafayla olamazsın. Aranızdan bazıları şey de diyor olabilir. Ya Enes, böyle bir konuyu niye konuşuyorsun? Yani şu adamın kadın bulamıyor olması bu kadar üzerine konuşulabilecek bir konu mu? Arkadaşlar maalesef öyle. Neden öyle olduğunu da şöyle açıklayayım. Mesela Eskişehir saldırısı olayını hatırlıyorsunuz değil mi? O eleman da bir inseldi. Kesinlikle bir inseldi yani, kaçarı yok. Herhangi bir kızın elini bile tuttuğuna inanmıyorum ben o çocuğun. Ve kadınlardan da kesinlikle nefret ediyordu. Zaten manifestosunda bundan da bahsediyordu galiba. Az önce bahsettiğim gibi sen hayattaki en önemli unsurlardan bir tanesine erişemeyince ve çevrendeki neredeyse herkes de buna erişebilince sen geriliyorsun, sinirleniyorsun ve biraz da kafayı kırdıysan böyle şeyler bile yapabiliyorsun. Amerika'da da böyle bir olay var. Adam silahla falan etrafı taramıştı. Elemanın ismini unuttum ama yine kadınlardan nefret ettiğinden bahsederek, insel olduğunu söyleyerek videolar çeken bir herifti. Yani bunlar toplumda tehlikeli tiplere dönüşebiliyorlar. Ha bu çocuk da böyle bir şey yapar falan demiyorum. Bunlar çok radikal uç örnekler ama diyeceğim şu ki toplumda böyle insanlar var ve herkesin eriştiğini düşündüğümüz şeylere harbiden erişemiyorlar. Şimdi ben kız tavlama rehberi falan değilim ama şunu söylemek istiyorum arkadaşlar. Kızların en önem verdiği şey ilk intibada tabii ki karşı tarafın güzel olmasıdır. Ancak devamında bankolar bankosu kızla kurduğunuz iletişimdir. Ne kadar iyi flörtleşebiliyorsun. El kol hareketlerin, mimiklerin, söylediklerin kesinlikle bir kadın için en önemli şeyler budur. Ve bunu da geçtiğimiz zaman yani cidden çirkinlik konusu bence bir turnusol. Çünkü kendine yeteri kadar bakım yapıyorsan, psikolojini sağlam tutuyorsan ve iyi bir kariyerin varsa ne kadar çirkin olursan ol, yani böyle dünyalar çirkini bir herif değilsen insanların sana çok çirkinsin abi deme olasılığı çok az gerçekten. Ya insanların sadece bir saç kesimini değiştirmesiyle bile tipi mesela 10'da 3'ten 10'da 6-7'lere çıkabiliyor. Birazcık bakım yapacaksın abi kendine, özeneceksin yani. Bunlar da hayatın gerçekleri. Bu gibi insanların bence en büyük problemi yeteri kadar sosyal ortamları yok. Ve bu doğrudan onların problemi. Eğer böyle çok zor bir hayat şartı yoksa sosyal ortam bulmak sizin probleminiz arkadaşlar. İnsanlarla konuşabilirsiniz. Belki birkaç kere terslenirsiniz. Belki kötü şeyler de yaşayabilirsiniz. Ancak özgüveninizi yüksek tutmak ve iletişimde iyi olmak cidden parayla satın alabileceğiniz bir şey değil. Bunları geliştirdiğiniz takdirde sosyal ortamlara girdikçe ve kendinize yeterince bakım yapıp karşı tarafı yetersiz olarak görmeyip kendi yeterliliklerinize odaklandığınız zaman herkes bence gayet güzel ilişkiler yaşayabilir. Ha şimdi bunu izleyen insan arkadaşlar belki şey diyecekler. Siz bizim yaşadıklarımızı biliyor musunuz?
Ben şu kadar kadınla konuşmaya çalıştım, şu kadarı reddetti falan. Ya da benim küçüklükte yaşadığım travmalar. Birader sen kafanda büyütüyorsun. Herkes reddedildi. Herkesin küçüklükte travmaları var. Kimse böyle Kıvanç Tatlıtuğ olarak falan doğmadı. Türkiye'deki ortalama erkek tipi falan da belli. Türkiye'nin boy ortalaması da belli arkadaşlar. Yanlış anlamayın ama bunlar gerçekler. Yani tüm bunlar ortadayken senin çıkıp tüm bu problemleri kendine özel olarak görmen bence daha acınası bir durum. Yani bugün bu incel arkadaş hakkında ve genel olarak insellik bağlamında söyleyebileceklerim bu kadar. Sizlerin de konuya dair fikirlerini bekliyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.